Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün yirmi bir Haziran Pazartesi, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Anayasa Mahkemesi H D P'nin kapatılması istemiyle hazırlanan iddianameyi kabul etti. H D P'nin kapatılması istemiyle yeniden açılan davanın ilk incelemesi tamamlandı. Anayasa Mahkemesi iddianamenin kabulüne karar verdi. Bundan sonra iddianame ön savunma için H D P'ye gönderilecek. H D P'nin Yüksek Mahkemenin tanıdığı süre içinde ön savunmasını vermesi gerekiyor. Ancak parti bu sürenin uzatılması için başvuruda bulunabilecek. H D P hakkındaki kapatma davasını on beş kişiden oluşan A Y M heyeti karara bağlayacak. Bursa'da dolu yağışı mahsulleri vurdu. Bursa'nın Keles ilçesinde sabah saatlerinde etkili olan sağanak, öğle saatlerinde yerini doluya bıraktı. Fındık tanesi büyüklüğündeki dolu nedeniyle çilek arazisi başta olmak üzere diğer tarım ürünleri zarar gördü. Tüm Türkiye kayıp tarihi eserlerin akıbetini merak ediyor. Birçok tarihi eserin şu an nerede bulunduğu bilinmiyor. Geçtiğimiz günlerde C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, Dolmabahçe Sarayı'nda kayıp olan vazoları meclis gündemine getirmişti. Bugün de Batman Müzesi'nde on altı parça eserin kaybolduğu iddiası üzerine Kültür ve Turizm Bakanlığı müfettişleri inceleme başlattı. Dolmabahçe Sarayı'nda doksan iki kilo altın vazoların, Zeugma Müzesi'nde dokuz milyon dolar değerindeki on eserin, Mimar Sinan Üniversitesi Müzesi'ndeki dört yüz dört eserin, Resim ve Heykel Müzesi'nde bulunan iki yüz elli milyon dolar değerindeki üç yüz iki tablonun, Batman Müzesi'nde on milyon T L değerindeki yirmi altın sikkenin nerede olduğu bilinmiyor. Tarımsal girdi fiyatları yıllık yüzde yirmi iki oranında yükseldi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Nisan ayına ilişkin açıkladığı verilere göre tarımsal girdi fiyatları Nisan'da aylık bazda yüzde bir virgül yetmiş bir ve yıllık bazda yüzde yirmi iki virgül on beş yükseldi. Verilere göre gübredeki fiyat artışı bir yılda yüzde kırk bir virgül yetmiş sekize ulaştı. Günün bir diğer önemli haberine geçiyoruz. BUSKİ su faturalarını yapılandıracak. Bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yapılandırmadan otuz Nisan iki bin yirmi bir ve öncesine ait BUSKİ'ye borcu olan aboneler yararlanabilecekler. Son başvuru tarihi otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir olan yapılandırma kapsamında ilk vade tarihine kadar peşin ödeme halinde gecikme faizinde yüzde doksana varan indirim ve on sekiz aya kadar taksit imkanı verildi.
Kadınlar günlerdir H P V aşısı ücretsiz olsun, devlet tarafından yapılsın diye taleplerini dile getiriyorlar. Ancak devletin yapamadığını bir eczane yaptı. üç dozunun maliyeti iki bin seksen beş lira olan H P V aşısı için imkanı olmayan kadınlar aşıya ulaşabilsin diye Tokat'ın Zile ilçesinde bulunan Emek Eczanesi harekete geçti ve aşı bursu kampanyası başlattı. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günün özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.